Bu arabalara bakın ya, ne güzel arabalar. Ronaldo çok zenginmiş. Çok. Geliyorum hırsız başkan. Geliyorum, bekleyin orada. Açacağım kapıyı. <laughs> Girin, kapı açık zaten salaklar. Evet Ronaldo, biz geldik. Biz. Bizi çağırmışsın sen. Ne istiyorsun bizden sen? Messi'den benim balon d'orlarımı çalacaksınız, tamam mı? Tamam efendim, tamam.
Eğer verdiğim bu görevi başarırsanız dışarıda gördüğünüz arabalardan 3 tane, üçer tane size vereceğim. Çok zengin olacaksınız. Bir sürü altın vereceğim. Ama balondorları çalın. Şimdi masaya geçelim haydi.
Su hareketini öğrendiğinize göre şimdi sizlere plandan bahsedelim. Messi'nin evine gideceksiniz. Onu rehin alıp benim balon d'orlarımı çalacaksınız. Haydi gelin şimdi. Anladık efendim, anladık. Şimdi gidiyoruz biz. Kendinize iyi bakın efendim. Ronaldo'yu duydunuz. Messi'nin balon d'orlarını çalacağız. Hepsini Ronaldo abimize götüreceğiz. Su ailesi için. Su, haydi hep birlikte. Hey gerizekalılar, yavaş yavaş gelin, yavaş yavaş. Tabi efendim, tabi tabi, yavaş geliriz biz tabi efendim. Biz salak çünkü. Aferin aferin dediklerimi yapın, aferin. Şimdi ben yukarı çıkacağım. Sessiz sessiz. Messi'yi rehin alacağım. Sen burada bekle. Diğer salak dışarıda beklesin. Tamam efendim. Messi, eller yukarı Messi, eller yukarı, teslim ol, teslim ol. Çabuk. Hey sen kimsin ya? Neden beni rehin alıyorsun? Sen kimsin? Çabuk şu odaya gir, çabuk. Tamam giriyorum. <laughs> Salak Messi'yi rehin aldım şimdi. Tüh be. Messi'ye salak dedik de balondorların yerini sormadım. Ben çıkıp şu balondorların yerini sorup geleyim.
Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Videoyu sonuna kadar izledin, videoyu beğendin ve çok güzel yorumlar attın mı? O zaman sana bir sürprizim var. YouTube kanalımda hikaye olarak paylaşılmayı hak ettin. Eğer sizi de YouTube kanalımda hikaye olarak paylaşmamı istiyorsanız bu dediklerimi yapmayı unutmayın. Hadi hemen videomuza geçelim.
Messi, balondorları nereye sakladın? Çabuk söyle. Aşağıda aşağıda. Mahzende, mahzende gizli hepsi, mahzende. Bana bir şey yapmayın lütfen lütfen. Aferin Messi, aferin. Haydi lan aşağı iniyoruz. Balondorların hepsi aşağıdaymış. Ah ayağım. Takip edin beni. Hop. Olsun, devam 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 devam. Burada kapı var ya. Bu kapıdan gireceğiz şimdi. Hadi bakalım ne var içeride. Hadi bakalım. Lan girin lan siz de.
Ben Ballon d'Or koruyucusu, dünyanın en ucuz Messi'nin korumalarını yapıyorum, balonlarını koruyorum. Kimse çalamaz.
Lan bu kapının arkasında ne var acaba? Ne var ne var?
Oğlum siz kimsiniz lan? Bu balonları alamazsınız. Messi dünyanın en iyi oyuncusu çünkü. Gidin çalışın, kazanın.
Kaçın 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 kaçın. Efendim çabuk efendim çabuk efendim çabuk. Siz kimsiniz benim balon d'orlarımı çalmaya çalışırsınız ha?
Ulan Ronaldo, ben sana sorarım. Şimdi hırsızlarını öldüreyim de sen gör. Siz kimsiniz benim bulundurumu çalarsınız ha? Gelin lan buraya, pompalıyı da aldım, görürsünüz siz. Hadi bakalım çıksınlar da onları bir haklayayım. <laughs> Gelin buraya gelin, bekliyorum sizi. Hepiniz gideceksiniz. Messi, Messi, Messi. Kimse benden çalamaz.
Hey Ronaldo, bu tarz videolar gelsin diyenler ne yapmalı sence?
Messi, bu tarz videoları isteyenler videoyu beğenip kanala abone olabilirler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.